O sadece Birinci Dünya Savaşı'nın değil, tarihin en karşı konulamaz casuslarından biriydi. İnsanları zaaflarından yakalamak, hiç o değilmişçesine önemli bilgilerin ortaya çıkmasını sağlamak ve bu bilgileri ustalıkla adresine iletmek onun işiydi. Mata Hari bin sekiz yüz yetmiş altıda Hollanda'da doğdu. Genel görüşe göre babası Hollanda'da tanınmış tüccarlardandı. Annesi ise varlıklı, güzel ve zarif bir kadındı. on sekiz yaşında Leiden şehrindeki öğretmen okuluna gitmiş ama tamamlamadan Lahey'de oturan amcasının yanına geçmişti. Babasının işleri iyi gitmemiş ve sonradan Mata Hari adını alacak olan Margareta'nın sorumluluğu amcasına verilmişti. Kendisinin o zamanlardaki amacı bir subay ile evlenmekti ve bin sekiz yüz doksan beş yılında gazetede ilgisini çeken bir evlilik ilanı görmüştü. O dönemde Hollanda sömürgesi konumunda olan Endonezya'da görevli Yüzbaşı Rudolf MacLeod evlenmek istiyordu. Bu ilanın akabinde yüzbaşı on beş adet mektup almış ve bir tanesi ilgisini çekmişti. Elbette o mektup Margareta'nın mektubuydu. Zarfın içine bir resmini de koymayı ihmal etmemişti. bin sekiz yüz doksan beşte ilk görüşmelerinden kısa bir süre sonra evlendiler ve bir yıl sonra Norman adını verdikleri oğulları dünyaya geldi. Yine bir yıl sonra da Java adasına taşındılar. Margareta bu adada yaşadığı süreçte yerli halkın dini ritüellerini, tapınak danslarını ve kostümlerini merakla gözlemledi ve beynine işledi. İleride de bu dansları taklit ederek kendi beden diline uyarlayacak ve bunun üzerinden bambaşka bir kariyere gidecekti. Rudolf ile evliliğinde Mary Jane ismini verdikleri bir kızları da olmuştu ama küçük oğullarının zehirlenerek ölmesi hayatlarını ve evliliklerini alt üst etmişti. bin dokuz yüz ikide Hollanda'ya gidip boşandılar. Rudolf'un ödediği aylık yüz florinlik nafaka Margarita için anlamsızdı. Artık Java adasındaki izole yılların kendisine tek getirisi olan egzotik dans bilgisini eyleme ve paraya çevirme zamanıydı. Umarım sen de videoma ayırdığım bu vakti bir aboneliğe çevirirsin. Tarih ve sosyolojiye ilgi duyuyorsan kanalım tam senlik. Margarita da Fransızların gizemli, egzotik ve erotik dans kültürüne ilgi duyabilecek bir toplum olduğunun farkındaydı. Ama beklediğinin bile ötesinde bir alaka ve takdirle karşılanmıştı. bin dokuz yüz beşte ilk defa çok seçkin davetlilerin bulunduğu bir topluluk karşısında çok etkileyici bir performans sergilemişti. Adeta transa geçerek ifa ettiği dansını vecde gelip bayılarak sonlandırmıştı. Seyircilerini adeta büyülemişti. Dış görünüşü dönemin güzellik algısını tatmin ediyor, tabiri caizse ağzı da laf yapıyor ve her açıdan kendisini pazarlamayı iyi beceriyordu.
Gel gelelim Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle işleri durgunlaşmıştı. Daha çok paraya ihtiyacı vardı ve özellikle Berlin'de mahsur kaldığı bir dönemde Alman konsolos Karl Kramer'den yüklü bir para karşılığı casusluk teklifi aldığı iddia edilmektedir. Fransız, İngiliz, Rus, Alman subay ve devlet adamlarıyla romantik ve cinsel yakınlık kurup önemli bilgilere kıvrak zekası sayesinde erişebiliyordu. Topladığı çok gizli askeri bilgileri kızına yazılmış masum mektuplar halinde özel diplomatik kurye ile Paris'ten Almanlara ulaştırdığı bir yöntem izlediği de bilinmekte. Bazı dönemler havacı genç subaylarla, bazı dönemlerde ise Alman kara ve deniz ateşeleriyle düşüp kalkıyordu. Dışarıdan bakılınca tam olarak kime çalıştığı da bir muamma olarak gözüküyordu. Bu nedenle de gittiği her yerde okları bir şekilde üstüne çekmiş ve Avrupa ülkeleri arasında mekik dokumak zorunda kalmıştı. Madrid'den Paris'e geçmek istediği bir dönemde ise Madrid Alman ateşe militeri von Kalle, Hollanda'daki Alman casusluk teşkilatı şefine bir telsiz göndererek H yirmi bir rumuzlu ajana on beş bin pesetalık bir havale gönderilmesini bildirmişti. H yirmi bir Mata Hari'nin rumuzuydu. Eyfel Kulesi tarafından zapt edilen bu mesaj açılınca havale lehtarının Mata Hari olduğu ortaya çıkmıştı. on üç Şubat bin dokuz yüz on yedide yakalanıp artık yolun sonuna gelmişti. Mata Hari. Malay dilinde şafağın gözü, Hint dilinde ise şafağın göz bebeği demekti. Margareta'nın göz bebeklerinin gördüğü son şey ise kendisini kurşuna dizerek infazını gerçekleştiren Fransız askerleriydi. Sayısı binin üzerinde İngiliz askerinin canını kurtarmış, Alman birliklerinin mevzilerini bildirerek İngiliz topçularının daha yıkıcı saldırılar yapmasını sağlamış, yine Almanların cephane ve asker taşıma düzenlerini raporlayarak İngilizlere ikmal yolları için etkili saldırılar yapabilme imkanı vermiş bir Fransız kadını. Louise de Bettignies. Fransa'nın Valenciennes kentinde doğan Louise, sekiz çocuklu bir ailenin yedinci çocuğuydu. Babası orduda yüzbaşıydı ve kaliteli bir porselen fabrikasının sahibiydi. Çocukluğunda şehrindeki bir Katolik okulunda yatılı eğitim gördü. Burada klasik bir Fransız kız eğitimi aldı. Edebiyat, tarih, din dersleri ve temel yabancı dil. Ailesi Lille'e taşındığında eğitimini yurt dışında sürdürmesi için İngiltere'ye gönderildi. Bu karar Louis'in çok dilli ve kültürler arası gelişiminde en kritik adım oldu. İngiltere'de Upton ve Essex'te İngilizceyi yoğun şekilde öğrenmeye başladı. İlk defa uluslararası bir çevreye girdi. Bu da ileride ajanlıkta farklı kimliklere bürünebilmesinin temelini sağladı. Wimbledon'da daha ileri düzey eğitim aldı. İngiliz kültürünü ve yaşam tarzını yakından tanıdı. Burada sadece dil değil, aynı zamanda görgü, yazı ve iletişim becerileri kazandı. Oxford'da ise dini bir enstitüde kaldı. İngilizcesini mükemmelleştirdi, ayrıca Almanca öğrenmeye başladı. Farklı sosyal çevrelerden gelen insanlarla tanışarak gözlem yeteneğini geliştirdi. Bütün bu eğitim yılları sayesinde Louise çok dilli, kültürlü ve kendine güveni yüksek bir kadın haline geldi. Ana dili dışında İngilizce, İtalyanca ve Almancayı da akıcı biçimde konuşabiliyordu. Milano'da Kont Visconti di Modrone'nin yanında mürebbiye olarak çalışmaya başladı. Orada bulunduğu süre boyunca İtalya'yı bayağı bir gezme imkanı buldu. bin dokuz yüz on birde o zamanlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir parçası olan Kiev'de Kont Mikiewski için çalışmaya başladı. Daha sonra da günümüzde Çekya sınırları içerisinde yer alan Orlik Şatosu'nda Prens Karl Schwarzenberg için çalıştı. bin dokuz yüz on ikide Bavyera Prensesi Elvira'nın yanında çalışırken de Bavyera Veliaht Prensi Ruprecht ile tanıştı. Avusturya tahtının birinci varisi Ferdinand'ın çocuklarına mürebbiyelik görevi teklifi aldı. Ancak Avrupa'da artık herkes Birinci Dünya Savaşı'nın kara bulutlarının toplandığını biliyordu. Teklifi kabul etmedi ve apandisit ameliyatı için Fransa'ya döndü. Savaş ilan edildiğinde otuz dört yaşındaydı ve Lille şehrindeydi. Lille bin dokuz yüz on dörtte Almanlar tarafından işgal edilip Fransa'nın geri kalanından koparıldığında Lille piskoposu Louis'ten şehir dışındaki sivil mültecilere mektuplar göndermesini istedi. Louis bu isteği kabul etti ve birçok seyahat yaptı. Ancak sonunda Almanlar tarafından tutuklandı. Neyse ki bir grup subay Bavyeralı Prens Ruprecht'in eski çalışanı olması sebebiyle Louis'e bir geçiş belgesi verdi. Bu belgeyle Belçika ve Hollanda üzerinden İngiltere'ye gitti. Folkestone'a vardığında yetkililer tarafından sorgulandı ve gizli servislere tanıtıldı. Servisler onun dil becerilerinden, Avrupa bilgisinden, cesaretinden ve vatanseverliğinden etkilendi. Burada casusluk teknikleri konusunda kurs gördü ve birkaç gün orada kaldı. Alice Dubois takma adını aldı ve bir ithalat ihracat şirketinin çalışanı gibi davranarak Fransa'ya döndü. İşgal bölgesinde bir istihbarat örgütü kurdu. Lille'de bulunan bu örgütün bağlantıları her yöne, hatta Alman hattının kırk kilometre gerisine kadar uzanıyordu. Kurduğu ağ, Birinci Dünya Savaşı'nın en etkili istihbarat ağı olarak kabul edilir. Çoğu yerel halktan rahibe, çiftçi, tüccar, öğretmen kim varsa toplamış ve ekibe dahil etmişti. A, Alman birliklerinin hareketleri ve operasyonları hakkında bilgi topladı. Tren hareketlerini kaydetti. Posta faaliyetleri ve gizli basını ele geçirdi. Louis ayda bir kez sigara kağıtlarına şifreli olarak yazdığı küçük yazılarla Folkestone'a gidiyor, bunları ayakkabılarının içine, korsesinin balina kemiklerine, çantasının astarına, ayakkabısının topuğuna ya da saç aksesuarının içine saklıyordu. Ancak bu akış Almanların sınır denetimlerini artırması ile açığa çıktı.
Tournai yakınlarındaki bir istasyon kontrol noktasında askerler kadın yolcuların üstlerini titizlikle arıyordu. Louise elbisesinin arkasını açarken parmağındaki yüzüğü çıkarıp içindeki gizli mesajı da çıkarıp yuttu. Ancak bu hareketi askerlerin gözünden kaçmamıştı. Tutuklandı. Konuşmamak için uzun süre direndi. Hapishanedeki kötü şartlar sebebiyle de savaşın bitimine haftalar kala hastalığa yenik düştü. Mata Hari daha çok maddi hedefler için casusluğa soyunurken Louise de Bettignies vatansever bir direnişçi olarak bu işe adım attı. Biri tamamen kişisel olarak kadınlık ve cazibe unsurları üzerinden ilerlerken diğeri ise büyük bir ekip çalışması ile faaliyet yürüttü. Biri tarihe baştan çıkarıcı ve tehlikeli kadın olarak, diğeri ise ülkesinde bir kahraman olarak not edildi. Peki sen bu Birinci Dünya Savaşı'nın iki etkili kadın casusu hakkında ne düşünüyorsun? Fikir ve izlenimlerini lütfen bizimle paylaş. Abone olup videoyu da beğenmeyi ihmal etmediğine göre bir sonraki içerikte görüşmek üzere.